Dostlar, soğuk bir Alman pazar sabahından günaydınlar. Şu an Almanya'da ev fiyatları için benim yakındaki bulunduğum mahalleye geldim. Hemen videoya geçelim. Yakındaki bir mahalleye geldim. Gayet sessiz pazar günleri olduğu gibi. Size şöyle bir göstereyim. Evler genel olarak bu tarzda benim bulunduğum bölgede. NRW eyaleti, Nordrhein-Westfalen. Essen ile Dortmund arasında küçük bir yerdeyiz. Bu civarda bir yerde bir ev satılıktı. Hem gezeyim hem dedim size evleri göstereyim diye. Bu bölgeye geldim. Genel olarak evler iki parçalı. Bu taraf başkasına ait, bu taraf başkasına ait. Ya şurada da gözüküyor. Bu taraf başkasına ait. Bu taraf başkasına ait. Arka tarafları uzun bahçeleri var. Garajları da yandı. Buradaki ev fiyatlarından bahsetmek gerekirse genellikle 150 bin Euro'dan başlıyor. Tabii onlar bayağı bir tadilat görmesi lazım. 600-650 bin Euro'ya kadar çıkıyor. Yani her şey içinde tadil olmuş evler genellikle 600 bin, 550 bin euro civarı. Ama orta halli 300-350 bin euroya alıp kendiniz tadilat ettirebilirsiniz. Burası güzel bir ev. Gayet güzel bir bahçesi de var arka tarafta. Garajı da var. Şöyle gösterebilirim. Gayet güzel bir ev. Karşıda bir tane yapıma başlamış, çatısı yarım kalmış bir ev var. Burada genellikle madenler bölgesi olduğu için sokakta da 4-5 tane Türk oturuyor. Bu ev de bu şekil, arkası garaj, mangallık bir yer yapmış. Kamelyası vardı. Şu ev boyanmamış, eski haliyle duruyor. Buradaki evler genellikle 1900, 1910, 15 model arası edindiğim bilgilere göre. Genel olarak evlerin tarzı aynı. İki daire yan yana bitişik. Şuranın bu bahçesi biraz daha boş kalmış. Zaten evde eski. Şöyle bir yer var. Tamirat görmüş. Ben size ev fiyatları ve ev kiraları hakkında bilgi edineceğiniz bir site atayım. Aşağıya yazarım. Siz oradan kontrol edersiniz kendinize fiyatları.
Kanala abone olmayı unutmayın. Hava da amma soğuk, bir anda soğudu. Türkiye'de millet tişörtle geziyor, biz burada donuyoruz. Ev almak hakkında hiçbir bilgim yok. O konuda yorum yapacağım ama kiralamak Türkiye'dekiyle aynı. Önden bir peşinat veriyorsunuz. Genellikle 600-700 euro civarı oluyor. Tabi daireler için diyorum. Buradaki dairelerde iki odalı yerler, üç odalı yerler genellikle 300 ila 700 euro arası. Her şey içinde ortalama bir kişi ya da iki kişi için 500-550 euro sıcak kira olur. Zaten bir sıcak kira, bir soğuk kira olayı var. Soğuk kira evin kendisine ait olan kira. O genellikle düşük oluyor. Onun dışında Nebenkosten denen ek bir para var. İşte çöp parası, bakım parası falan. O da genellikle 150-180 euro. Bir de ısınmaya da standart olarak genellikle 80 euro kesiyorlar. Bu bölgede ısınma, kalorifer, doğalgaz parası. Yani ortalama olarak bir kişilik, iki kişilik yerler 500-550 euro kirası. Tabi böyle evler 900-1200 arası falan. Burası biraz da ana cadde, açıklık. Yani tek şeritli yol ama açıklık bir yer. Şöyle. Şuradan devam edebiliriz. Gayet sakin, huzurlu. İlk geldiğim zamanlar iyiydi. Tamam mı? Şu anda da ilk geldiğim zamanlar 3 ay oldu ama çok sakin. İlk zamanlar kafa dinlemelik tatil yeri gibi geliyor insana ama ondan sonra 3. ay başlangıcında, 2. ayın bitişine doğru insan sıkılmaya başlıyor. Kimse yok. Zaten sokakta oynayan çoluk çocuk da yok. Şöyle yerler var. Burası daire şeklinde 1, 2, 3 daire. Şurası, şura ve şura. Bunlarda garajları var arkada. Oradan geçeyim hatta. Ha, böyle evler daha ucuz. Çünkü her katta bir daire var. Genellikle 50-60 metrekare oluyor. Böyle garajı var. Bu taraf ayrı, bu taraf ayrı. Garajlar eve dahil mi bilmiyorum böyle dairelerde. Ama normal ev alırsanız Amerikan tarzı evler, yani bizdeki müstakil tarzı, garaj tabii içinde. Ama dairelerde bilmiyorum. Dairelerde sanırım ayrıca kiralanıyor evler. Evlere. Şöyle bir tane daha var. O da güzel evmiş. Ha, tam köşede bir tane eski model Golf'e benziyor. Ha, şuranın arkası da böyle bir yer. Hı.
Kimse de yok oğlum. Kendi nefesimi duyuyorum. Tam emekli asker yerleri buralar. Şu tarafa gidelim. Şu taraf biraz daha lüküs duruyor. Arabalarda biraz Tesla falan var. İki tane çekmiş dayım. Bir tane Skoda var. Ama evler biraz daha küçük metrekaresi. Ve biraz daha yeni modellere benziyor. Yani elden geçmiş. Bu evlerin fiyatını bilmiyorum ama genellikle aynı fiyattadır. 350-400 bin eurodur bu evlerde. O şey bakımlı bayağı. Şekil şukul. Burada da bir garajı var. Tesla falan. Şöyle çatı katı var. Arabalar da burada. Johnny'nin şöyle bir yer giriyor ama nereye gittiğini bilmiyorum. Şöyle bir ev var. Mangal yeri falan yapmış adam. Güzel. Bayağı mahremiyete önem veren bir eve benziyor burası. Şöyle böyle bir karavan var. Çok güzel evmiş. Ama bunu beğendim. Hızlı hızlı geçiyorum şimdi. Elemanlar görür, ne çekiyorsun kardeştir. Ama Volvo var eski ralli arabalarından. <laughs> 740 turbo. Şöyle ev var, bu güzel. Küçük bir çatı katıyla beraber. Ama buralar bayağı güzel bir cadde. Sokak. Şurada böyle bir ev var. Aynı tarz gene şurada 2-3 ev yan yana. Güneş paneli koymuş da arkadaş. Ben ilk kez havayı açık görüyorum. Ona da zaten güneş vurmuyor. <laughs> Şöyle dayım gidiyor. Gitsin bakalım. Şey de güzel duruyor. Abi şey ev yok mu ya Dominic Toretto evinden? Arkaya mangal atacaksın, yanında doş duracak. Çok güzel garajlı marajlı. Genellikle 3-4 araba garajı da. 3-4 araba alacak bir garajları var her evin. Ha bak bura güzelmiş. Şunu şurada geniş açı yaparsak. Şöyle bir ev. Geniş açıda çekelim biraz daha. Zu verkaufen. Satılık ev. Dostlar.
Bu ev satılık sanırım. Köşedeki ev. Şu evi sanırım Johnny'ler satıyor. Aynen. Şöyle bir ev. Bunlar sanırım İngiliz. Plakalardan belli olduğu gibi. Evin içi boş ama o kesin, evet. Evin içi boş. Teras katı var. Fiyatını merak ettim. Bitcoin'den kazansak da alsak şöyle bir ev. Arka tarafına bakacağım. Ha, kapalıymış arka tarafı. Ya şurada açıklık var. Görebilirsiniz. Evet. Yok, yüksek. Ha, buradaki evler gene ilk cadde gibi büyük evler. İlk kez bir ses duyuyorum. Şu yolun sonunda da videoyu bitireceğim. Zaten havada soğuk iyicene. Üşüyoruz. Passat. Passat. Karıştı. Sanırım bu evler biraz daha pahalıdır. 600-700 bin euro civarıdır. Soldaki evler yapılmış. Hepsi tadilat görmüş. Dördü de birden. Şunlar biraz daha tadilatsız kalmış. Gördüğünüz üzere. Şurada da var. Ama gayet sakin bir yer. Passat'ı da kapıya çekmiş dayım. Şurada küçük bir park var. Almanya'da hiç sevmediğim şeylerden biri banklar yok. Hiçbir yerde bank yok oturacak doğru düzgün. Abi yemek yiyorsun, eline içecek alıyorsun, cipsi, çekirdek, kola yapıyorsun. Oturacak yer yok. Hep ayaktasın. Ama böyle bir yerde de bitirelim videoyu. Dostlar, daha fazla video için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.